Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle gördüğünüz arkadaşlar efsane videoyla karşınızdayım Minecraft arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz arkadaşlar. Minecraft'ta bir tane arkadaşlar oyun oynuyoruz. Çok güzel bir oyuna da benziyor. Ben gördüm arkadaşlar, oynamak istedim. Arkadaşlar Minecraft oyunu çok güzel bir oyun bu arada. Sizin de indirmenizi tavsiye ederim. Şu anda önümde ne var biliyor musunuz? Çok ses geliyor. Duyuyorsunuzdur sesleri. Önümde arkadaşlar hemen gösteriyorum merak ediyorsanız. Tabii ki arkadaşlar gördüğünüz burada Warden var. Tabii ki arkadaşlar burada bekçi diye yazıyor. Bakın şimdi göstereyim size. Yumurtalar kısmından. Evet bakın burada bekçi diyor. Çağır bekçi diyor. Normalde bunun adı aslında arkadaşlar Warden adı yani bekçi diyor. Bu arkadaşlar sese duyarlı. Hatta isterseniz bir tane taktik deneyelim. Ama durun. Benim bir arkadaşlar doğum yerimi buraya bir ayarlayayım. Ben 3 kez spawn edeyim şuraya, ne olur ne olmaz. Ölünce tam burada doğalım. Evet arkadaşlar şimdi size göstereyim. Bakın çok güzel arkadaşlar. Sese duyarlı. Ben ses yaparsam beni hemen öldürecek bu yaratık. Çok güçlü bir yaratık kendisi. Bakın şimdi. Koşuyorum. Yaratığın dibine gideyim. Bak yaratığın dibine olduğum zaman körlük veriyor. Bak şu anda sesi duydu, bana bakıyor. Bak bak bak. Gördüğünüz sesi duydu arkadaşlar. Oradan beri bile saldırabiliyor. Bak yakınına gidersem oradan beri bile bana saldırabilir. Bak şu anda zıplayayım. Duysun sesim. Bak şu anda arkadaşlar. Allah. Bakın gördüğünüz gibi saldırdı. Neyse. Ölmeden ben hemen şuradan. Allah lan oğlum bir dur, vuruyor hala ya. Şöyle uzaklaşayım bir. Hop şöyle şuradan arkadaşlar. Tek Allah lan oğlum balçık saldırıyor bu sefer de. Arkadaşlar bu sefer de balçık saldırıyor. Öldürün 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 de kurtul. Şöyle körlük gitti hazır. Şimdi ben bir öldüreyim. Hadi bir git kardeşim, bir git. Az uzaklaşıp hızlı yazmam lazım komutu. Uzaklaş uzaklaş uzaklaş. Hadi hızlıca yaz. Hızlıca yaz. Gelmesin. Gamemode 1 yazdım. Sonunda be. Neyse arkadaşlar. Gördüğünüz böyle işte. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle. Bu TNT'nin içinde de arkadaşlar 100.000 tane TNT ile patlatacağım bunları. Sizce arkadaşlar bunlar hayatta kalacak mı? Hayatta kalırlarsa arkadaşlar yoruma yazın bakalım, hayatta kalacaklar mı, yani ölecekler mi? Sağa çıkar mı buradan? TNT'yi patlatacağım ben arkadaşlar. Bakalım ölecekler mi arkadaşlar. Şimdi ben TNT'yi patlatmak için bunlardan alacağım. Bir de yineleyici alayım ne olur ne olmaz diye. Bu arada arkadaşlar ekranım çok kasabilir.
Hop şunu bunları şöyle koyayım. Bu arada sese duyarlı bunlar arkadaşlar. Bu yaratıklar sese duyarlı ve yakında olduğunuz zaman körlük veriyor size. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi, dur pardon, şalter koydum. Az biraz uzak yapayım ki arkadaşlar. Lan oğlum şalter koyuyorum hep. Biraz uzak yapayım ki. Şöyle tamam. Hadi bakalım arkadaşlar. Şimdi ne yapalım? Elveda diyelim buradan. Şimdiden arkadaşlar öldürüyorum. Bekçilerimize elveda. Şu anda patlayacak. En geriden şöyle izliyorum arkadaşlar. Hadi bakalım. Oo, TNT beni bir uçurdu. Bu arada arkadaşlar şu anda hiçbiri ölmedi lan. Arkadaşlar. Oha, bu Allah hala patlamalar var. Bu TNT'nin içinde bunlar hayatta kaldılarsa var ya, daha çok TNT koysam hala bile kalırlar. Bunlar bu arada çok güçlü bir yaratık arkadaşlar. Herkes hayatta kalmış. Bu arada hayatta kaldıkları için de arkadaşlar onlara bir hediye verelim. Evet. Şöyle elmas atalım arkadaşlar. Şöyle alsınlar, biraz hediye vereyim. Bir sürü olduğu için şu kadar bir şey atalım işte ya. Şöyle son bir tane daha. Tamamdır. Hepsini attım. Alın lan, bölüşün orada. Bu arada arkadaşlar bunlar her şeye saldırıyor. Biraz uzaklaşayım artık. Kasmaya çalışıyor. Yani kasıyor. Bu sefer de arkadaşlar tek bir tanesini deneyelim. Patlayacak mı? Bu sefer de arkadaşlar tek bir tane bekçi koyacağım. Bakayım bu sefer patlayacak mı? Tamam. Ama şöyle bir şey olacak. Şimdi şuraları şöyle kıracağım arkadaşlar. Şuraları kır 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 kır. Hop şöyle. Tamam, şöyle şöyle koyalım. Hatta şöyle de yapalım arkadaşlar. Böyle de yapalım. He, hiçbiri ölmedi yani arkadaşlar. Düşünün. Vallahi tek bir tane koyuyorum. Bakalım bunu öldüreceğiz mi? Yani ölür mü bu sizce? Şöyle şöyle şöyle. Hadi bakalım arkadaşlar. Hızlıca şunları yapalım. Şuradan da şöyle. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Şöyle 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 yapalım arkadaşlar. Vardının boyları uzun olduğu için birazcık yüksek yapacağım bu arada. Şöyle şöyle. Hızlıca şuraları bir yapayım arkadaşlar. Vallahi bu çok güçlü vallahi. Bu TNT'nin içinde bile ölmez. O kadar koydum daha hiçbiri ölmediyse bu TNT'nin içinde hayatta ölmez. Ama yani bayağı bir TNT koyacağım. Bakayım belki ölür bu sefer. Şöyle. Şuraları da koyayım arkadaşlar. Bayağı büyük bir şey olacak. Aa dur dur dur. Ben bir içeri koyayım arkadaşlar o şeyden. Şundan bir koyayım. Ha, koyduk şu anda içeride. Hop şöyle. Hadi bakalım. Abi olmuyor ya. Öyle olmuyor.
O zaman dur. Bir kat daha çıkacağız. Şöyle bir kat daha çıkacağız. TNT içinde olmuyormuş. Kafası o kadar büyük ki hatta şu altındakilerini de kır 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 rahat hareket etsin. Nasıl da ölecek. Şuna da kırayım arkadaşlar. Bak şu anda ses duydu bak. Ses duyunca böyle yapıp sonra da saldırıyor. Ben şu anda yaratıcı yani Game Mode 1'de olduğum için bana saldırmayacak. Tamamdır. Ben arkadaşlar bu modu çok seviyorum bu arada. Çok güzel bir mod. Hadi bakalım. Böyle devamlı arkadaşlar deney falan çekebilirim. Çok like atarsanız. Tamam tamam tamam, şuradan da. Tamamdır. Hadi şuraları da yaptık mı? Bunu merak ettim. Bakayım ölecek mi? Yok ama ölmez ki. Yok yok. Bence bu sefer ölecek. Ölür yani. Yaşaması arkadaşlar yok ya. Bu sefer kesinlikle ölecek. Bayağı büyük bir şey yaptım. Ama yaşayabilir arkadaşlar. Yorumları yazın bakalım. Videoyu şu anda durdurun. Arkadaşlar videoyu durdurun. Yorumları yazın bakalım. Bence bu bekçi ölecek mi yoksa hayatta kalacak mı arkadaşlar? Yorumlara kesinlikle yazmayı unutmayın. Kalacaksa arkadaşlar kalacak deyin. Kalmayacaksa da kalmayacak deyin. Durun ben şuradan bir sabah yapayım da arkadaşlar. Gördüğünüz gibi çok güzel oldu. Evet arkadaşlar. Yeni patlatmaya geldik. Hadi bakalım dostum, patlatıyorum şimdi. Hatta şöyle alttan beri yapayım ki alttaki TNT de patlasın. Tamamdır. Bitti oğlum. Bir sefer patlatıyorum. Şöyle öldüreceğim onu. Tamam. Şuradan da şöyle gelsin gelsin. Şundan koy. Şöyle şöyle şöyle. Şalter de koy. Tamamdır. Kardeş hadi görüşürüz. Şimdiden patlattım. Bakalım ne olacak. Şöyle hemen izleyelim arkadaşlar. Hoppa. Patladı mı? Oo, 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 oo. Arkadaşlar ölmedi. Yaşıyor yine. Bayağı bir yani sağlam bir yaratık arkadaşlar. Ölmüyor ya. Bir de şöyle önlerine TNT dizip şu böyle patlatayım arkadaşlar. Şöyle patlatalım. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Patla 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 patla. Hop hadi bakalım. Patladı. Oo, abi adamı düşürdük lan oraya. Dur dur şu önünü falan kapatayım hızlıca. Şöyle kapat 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 kapat. Kafasını da kapat. Kafasını da kapat, çıkamasın. Şimdi arkadaşlar patlatıyorum. İyi izleyin bakayım ölecek mi bu sefer. Hadi bakalım patla patla patla. Oo, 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 patladı patladı. Ölmedi. Ya o kadar patlattım ama ölmediği için ben ona bir yani elmas hak etti. Allah'ın elması. Neyse o alır. Arkadaşlar ya bir tane var bekçi kesinlikle vardı. Ben arkadaşlar öldürmem lazım. O zaman şöyle bir taktik yapalım. Bakın bu sefer bence ölecek. Hep TNT'den koymayı düşünüyorum.
Yani cam koymuştum ya kıyılarını falan. Onu da TNT'den yapıyorum. TNT'den aynı duvardan yapacağım. Kıyılarını falan ama TNT'den öreceğim arkadaşlar. Bakalım hani bu sefer ne olacak? İnşallah bu sefer yani ölür yani ya. Ne yapalım? Ölmüyor. Tamamdır. Şöyle bir kat daha çıkıp şöyle içine bir koyalım arkadaşlar. Ona göre boyunu ayarlayacağım. Çok büyük bir yani yaratık arkadaşlar. Bu Minecraft'ın en tehlikeli yaratığı vardı bu arada. Bu arkadaşlar en tehlikeli yaratık. Tamam. Bir tık daha gidelim şöyle. En tehlikeli canavar bu yani arkadaşlar. Hem karanlık veriyor size yakında olduğu zaman, hem de arkadaşlar ses duyunca size saldırıyor. Yani en tehlikeli yaratık bu, şu anda <laughs> göremiyorum ben. Ne yapayım, bir tık daha çıkayım mı? Bence bu TNT'nin içinde yine bile yaşar. Çünkü daha en güçlü TNT'nin içinde bir tane bile ölmediler. Oğlum orada ne yapıyor lan? Neyse. Hadi bakalım şurada şöyle yapalım arkadaşlar. Tamam. Bayağı büyük bir şey yaptım. İnşa ettim. Tamam, şimdi patlatacağım arkadaşlar. Şöyle patlat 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 patlat. Tamamdır. Ben bir sefer ama bir sefer kesinlikle ölür diye düşünüyorum. Bunu da arkadaşlar yorumlara yazın. Bakalım ölecek mi ölmeyecek mi? Yorumlara yazmayı unutmayın. Hadi bakalım patlatıyorum. Patlatıyorum. Oğlum ama çok hızlı koşuyor bu arada. Koşmak. Uf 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 uf. Oğlum yine yaşadı ya bu. Lan nasıl bir yaratık bu arkadaşlar. Yaşıyor. Şuna baksanıza nasıl bir yaratıksa öyle bir yaşıyor ki. Hem de çok pis yaşıyor. Şöyle koy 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 patla patla patla. Koy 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 koy. Şöyle koyayım arkadaşlar. Hadi. Hadi lan öl artık. Öl. Allah Allah, değiştirdim yanlışlıkla. Neyse. Şöyle şöyle. Hadi. Hadi. Hadi öl. Öl artık be. Abi ne kadar güçlü bir yaratıksın. Ölmek bilmezsin anca ya. Tamam. Bir daha. Bir daha. Bir daha. Canı arkadaşlar bu arada azalmıştır. Ben bir seni öldüreyim. Başka bir şey istemem kardeşim ya. Bir öl ya. Öl. Hadi. Hadi. Hadi öldü. Sonunda be. İki kişiyi de öldürdüm arkadaşlar. Ama haritada gitti valla. Oğlum ne yaptım ben haritaya? Ne yapsanız arkadaşlar. Tamamdır. Arkadaşlar ama yani bayağı bir zorladı bizi. Anca bir tane ne kadar TNT ile patlattım, anca zor öldürdüm arkadaşlar ya. Ha valla çok zor bu iş. Çok zorladı beni yani. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğüm bir tane Minecraft'ta TNT ile deney yaptım arkadaşlar. Bu benim bu arada ilk videomdu. İlk videoma da like atıp kanalıma da kesinlikle abone olmayı unutmayın. Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize de iyi bakın. Bay bay.